Bir daha sevmek mi? Yok anam yok, tövbeler. Sevip çile çekmek mi? Yok anam yok, tövbeler. Bir daha sevmek mi? Yok anam yok, tövbeler. Sevip çile çekmek mi? Yok anam yok, tövbeler. Derde dert ekleyemem. Ölüp ölüp dirilemem. Derde dert ekleyemem. Ölüp ölüp dirilemem. Bir daha mı, bir daha? Yok anam yok, tövbeler. Bir daha mı, bir daha? Yok anam yok, tövbeler. Bir daha dünyaya gelsem yine istemem. Nasıl çile bu çile? Yok anam yok, tövbeler. Bir daha dünyaya gelsem yine istemem. Nasıl çile bu çile? Yok anam yok, tövbeler. Akıllandım ben anam. Başım şimdi çok rahat. Akıllandım ben anam. Başım şimdi çok rahat. Bir daha mı, bir daha? Yok anam yok, tövbeler. Bir daha mı, bir daha? Yok anam yok, tövbeler. Yok anam yok, tövbeler.